Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Tefsir derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen sohbette Kafirun suresinden bahsetmiştik. Rabbimiz orada bize kendisini birlememizi, düşmanlarına karşı dik durmamızı söylemişti. Ve Nasr suresinde de bugün isminden de bilindiği gibi Nasr yardım demektir. Yardım nasıl gelmiştir Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a? Evvela fetihlerle gelmiştir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a birçok fetih nasip etmiştir Rabbimiz. Baktığımız zaman Nasr suresi Medine döneminde inmiştir. Mekke döneminde indiğini de söyleyenler vardır. Bu bağlamda baktığımız zaman Nasr suresi en büyük fetih olan Mekke'nin fethini haber veriyor ve daha birçok fetihleri bize haber veriyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a dediğimiz gibi bu sure-i celilede birçok fetihlerin verildiği, yardım edildiğini söylemiştir. Ve Kur'an-ı Kerim'in son inen sure-i celilelerindendir bu Nasr suresi. Nasr suresine baktığımız zaman indiği zaman Nasr suresi birkaç sahabi vardır ki sevinmiştir. Bazı sahabiler de buna ağlamıştır. Bunlardan birisi de Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh'dır. Şimdi sevinenler şundan dolayı sevindi. Çünkü dediler ki madem bu sure indi, bu surenin inmesiyle birlikte Allahu Teala birçok fetih verecek biz Müslümanlara. Bundan dolayı da sevinçli idiler. Ama bazı ashab-ı kiram da bu olayı şöyle düşündü. Dedi ki işte e, biz birçok sınavlar atlattık, birçok nimetlerle karşılaştık. Şimdi Allahu Teala bize böyle bir sure-i celile indirdi, böyle bir şey haber verdi. Demek ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın görevi, peygamberlik görevi sona erecek. O yüzden birçok sahabi de bundan dolayı ağlamıştır. Zaten bu sure-i celile indikten seksen gün sonra da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat etmiştir.
Sureler hep birbiri ardına geliyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi sıralanmıştır. Ve kardeşlerim, diğer bir önceki sureyle, Kafirun suresiyle ile bağlantısı nedir? Allahu Teala şöyle buyurmuştur Kafirun suresinde. Lekum dinukum veliyedin. Yani sizin dininiz size, benim dinim bana diye ne yapmıştır? Kafirlere karşı tamamen dik bir duruş, kesinlikle dinden taviz vermeden o şekilde yaşamak ve eğer ki siz Allahu Teala'yı tevhid inancını birleyip Rabbimize en güzel şekilde kulluk ederseniz Allahu Teala işte size Nasr suresinde nasıl ki müminlere fetih nasip etti, yardım nasip etti. İşte biz müminlere de inşallah layığıyla kulluk edip ibadet edersek inşallah Rabbim de bize birçok yardımlar gönderecektir. Ve birinci ayet-i kerimeye baktığımız zaman Estaizu billah İzâ câe nasrullâhi vel feth, yani Allah'ın yardımı ve fetih geldiği zaman. Şimdi burada birçok fetihler görüyoruz. Dediğimiz gibi bunların en büyüğü Fethü, e, Fethül Futuh dediğimiz Mekke'nin fethidir. Kesinlikle bunda hiç şüphe yoktur. Çünkü niye? İslam Mekke'de başlamış, müşriklerin baskısından dolayı hicret edilmiş. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her zaman Mekke'den çıkarılışını üzüntülü bulmuştur. Ve günün sonunda da, çünkü zaten Kabe de oradadır. Allahu Teala'nın kıblesi olan Kabe de o taraftadır. Bu şekilde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'yi fethetmek istiyordu. Ve baktığımız zaman gerçekten de birçok fetihler gerçekleşmiştir Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında. Ama en çok Mekke'nin fethine sevinilmiştir. Şimdi burada bakıyoruz ki Allahu Teala ne buyuruyor? Allah'ın yardımı ve fetih geldiği zaman. Şimdi fetihler kimin eliyle gerçekleşiyor bir yerde baktığımız zaman? Ashab-ı kiramın eliyle gerçekleşiyor. Yani onlar savaşıyorlar. Onlar en güzel şekilde çarpışıyorlar ve onlar ne yapıyor bir şekilde? Fetihleri gerçekleştiriyorlar. E burada yardımı yapan kimdir? Allahu Teala'dır. Ama burada Allahu Teala'nın yardımı için bir şart vardır. Çünkü Rabbimiz buyuruyor ki Estaizu billah İn tensurullâhe yensurkum. Siz Allahu Teala'ya yardım ederseniz Allahu Teala da size yardım edecek. Allahu Teala'ya yardım nasıldır? Onun dinini yaşamakla, onun kitabını yaşamakla, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a uymakla ancak olur. Ve bunu ashab-ı kiram en güzel şekilde gerçekleştirdiği için Allahu Teala kendilerine birçok fetihler verdi. Ve Allahu Teala'nın yardımı da her zaman onlarla oldu. Dediğimiz gibi ama şart nedir burada? Kesinlikle ve kesinlikle İslam dinini yaşamaktır.
Ve baktığımız zaman Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat ettikten sonra devam eden ashab-ı kiram da aynı imanı, aynı itikadı korudular. Allahu Teala'ya güvendiler. En güzel şekilde ne yaptılar? Rablerine ibadet ettiler ve Allahu Teala onlara bir yardım verdi. O yüzden kardeşlerim, ilerisine de baktığımız zaman bu işlerin Allahu Teala Selçuklu'yla, Osmanlı'yla da İslam dinini elbette ki desteklemiştir. Tabii ki bu onların yüzü, yüzü, yüzü gözü hürmetine ya da herhangi bir ırklara bağlı olduklarından dolayı değil ya. Önemli olan neydi? Onlar Allahu Teala'ya ibadet ettiler. Allahu Teala'yı hep Rab olarak bildiler ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı hep önder olarak gördüler. Kesinlikle başka yola sapmadılar. O yüzden de Allahu Teala onlara birçok fetihler ve yardımlar verdi. Biz eğer bugün gene kendimizi düzeltirsek, Rabbimize en güzel şekilde kulluk yapmaya başlarsak, Rabbim de inşallah bize aynı yardımı yapacaktır. Aynı fetihleri verecektir. Bugün Müslümanlar olarak hepimiz baktığımız zaman ve gördüğümüz zaman kesinlikle şunun farkındayız ki Müslümanlar olarak yani böyle selin önünde giden çalı çırpı gibiyiz. Hiçbir ağırlığımız yok. Yani her yerden sindirilmişiz. Her yerden çıkarılmışız gibi görünüyor. Bu nedendir? Kesinlikle ve kesinlikle gene bizim kendi elimizde yaptıklarımız yüzündendir. Çünkü niye? Biz Allahu Teala'nın dinini yaşamadan biz istiyoruz ki illa bizim bir şeylerimiz olsun, bir şeylere sahip olalım. Halbuki Allahu Teala buyuruyor ki yani siz eğer hakkıyla iman edip salih amel işlerseniz yeryüzü hükümdarlığını ben size vereceğim buyuruyor. Yani iş, buradaki bütün mesele en güzel şekilde Allahu Teala'ya ibadet etmektir. İnanın nasıl ki ecdat bütün toprakları fethetti, İstanbul'u fethetti, birçok yerleri fethetti. Allah'ın izniyle bu Müslümanlar gene toparlansın, gene birlik olsun, Allahu Teala'nın ve Resulullah'ın yolunda birleşsinler. İnşallah gene Tuna Nehri'nde abdest alınır, Roma'nın kapılarına dayanılır. Yani bu bir bir daha iki. Bunu neden yapmasın Allahu Teala? Neden bu yardımı yapmasın? Elbette ki yapacaktır. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haber verdi. Yani Roma'da fetholunacak. Ama öyle kuru kuruya değil. Önemli olan burada biz hangi rolü üstleneceğiz? Biz yan gelip yatıp da bu fetihleri, bu yardımı bekleyeceğiz? Yoksa Allahu Teala'nın bu şarta bağlamış olduğu şeyleri, şarta bağlamış olduğu iman etmeyi, kendisinin dinini yaşamayı, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme uymayı mı gerektirecek? Artık hangisini yapacağımıza kendimiz karar vereceğiz. Çünkü bu ayeti kerimeler döneminde inmiş olabilir ama Kur'an artık son kitap, son peygamber geldiği için bütün dönemlere ne yapar? Hitap eder. Bundan dolayı da biz bunlardan ders çıkarıp önümüze o şekilde bakmamız lazım.
Bir diğer fetih tarzı da nedir? Kesinlikle ve kesinlikle şu kalbimizin masivadan, yani Allahu Teala'nın gayrısından temizlenip en güzel şekilde ne yapmaktır? Allahu Teala'yı bu kalbe yerleştirmektir. Allahu Teala'yı bu kalbe yerleştirdiğin zaman işte o zaman en büyük fetihlerden bir fetihi gerçekleştirmiş olursun ki artık kalbine başka kimsenin yeri yoktur. Sadece Allah. Her şey Allahu Teala'nın rızası için olmuştur. Ve kardeşlerim şöyle bir şey gelebilir. Yani e benim kalbimde ailem var, çocuklarım var ya da sevdiğim başka insanlar var. Bu nasıl olacak? Biz yaptığımız her işi, sevdiğimiz her insanı Allah'ın rızasını gözeterek seversek, eşimizi de o şekilde seversek, çocuklarımızı da o şekilde seversek, işte o zaman bu kalpte hep ne oluyor? Allahu Teala'nın sevgisi olmuş oluyor. Ama biz Allahu Teala'yı hep başka sıralara atıp birinci sıraya dünyayı, zevklerimizi, nefsimizi koyarsak işte o zaman bizi batıl şeyler fethetmiş oluyor ki bu da en kötü şeydir. O yüzden inşallah kalbimizi her daim Allah'ın Teala'nın fethetmesi için uğraşalım. Gene bu bizim elimizde. Onun dediklerini yaparsak zaten girecek. Kalbi bir kap gibi düşünün. Yani neyi doldurursanız o dolacak oraya. Eğer biz kötülükler doldurmak istersek, nefsimizin arzularını doldurmak istersek dolacak o kalp. Çünkü kalp sen ne dersen, sen neyi yaparsan o oluyor. Ama sen dersen ki ya Rabbi ben senin rızanı kazanmak için uğraşacağım. İşte o zaman kalbin onlarla doluyor. Rabbim bunları inşallah cümlemize nasip eylesin. İkinci ayet-i kerimeye geldiğimiz zaman da ve erayten nase yedhulune fi dinillahi efvaca. Yani Allahu Teala buyuruyor ki ve insanların Allah'ın dinine öbek öbek girdiklerini gördüğün zaman. Şimdi İslam'ın ilk yıllarına baktığımız zaman kardeşlerim kesinlikle nedir? Azdı. Yani yavaş yavaş insanlar geliyordu. Girenler tekrardan dinden çıkabiliyorlardı. Bir şekilde ne oluyordu? İnsanların bu ister istemez ashab-ı kiramın biraz böyle diyorlardı ki yani işte insanlar geldiler, iman ettiler, tekrardan işte bıraktılar, dini gittiler. Ya bizim halimiz nasıl olur falan tarzı olunca artık ne zaman ki Allahu Teala yardımını yolladı, fetihleri yolladı. Bu zaman bu defa, bu defa da İslam güçlenmeye başladığı zaman da ne oldu? Artık insanlar da İslam dininin hak din olduğunu ve gerçekten de Allahu Teala'nın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, ashab-ı kirama yardım ettiğini görünce dine girmeye başladılar. Hatta e, bazı Arap kabileleri olsun, işte Taif tarafı olsun, Yemen olsun, Mekke fetholunca Araplar dediler ki Allahu Teala o peygamberi muzaffer kıldı.
Zaten bundan evvel de fil vakasında onlara yardım etti. Allahu Teala beytini korudu, evini korudu. Savaşlarda ne kadar da şehit verseler de, yara alsalar da, gazi olsalar da, maddi olarak da yıpransalar da Allahu Teala kendilerine bu Mekke'nin Mekke'nin fethini nasip etti. O yüzden bu din hak dindir deyip birçok kişi de ne yapmaya başladı? Artık İslam dinine girmeye başladılar. İslam dinine girince İslam dini artık insanların da o Allahu Teala'ya hiçbir şekilde şirk koşmadan en güzel şekilde ibadet ettikleri için de bu defa Allahu Teala onlara daha çok yardım etti. Allahu Teala onlara daha da nimetler verdi. Ama verilen bu nimetler kesinlikle onları nankörlüğe itmedi. Onlara her zaman şükre ve Allahu Teala'nın rızası için biz daha ne yapabiliriz deyip buna uğraştılar. Hatta Mekke döneminde inen ayeti kerimelerin genelde hepsi imanı güçlendirmek için, Allahu Teala'nın büyüklüğünü anlatmak içindir bu ayet-i kerimeler. Ve bu ayet-i kerimeler indiği zaman artık Ashab-ı Kiram Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geldi ki imanları güçlendi çünkü artık bir Allahu Teala bilinçleri, bir Rab bilinçleri var. Dediler ki ya Rab, ya Resulallah, yani Rabbimizin bizden bir emri yok mu? Biz yerine getirelim artık. Çünkü niye? Allahu Teala daha kendilerine emir vermeden ashab-ı kiram belli bir emirler almak istediler. Çünkü niye? Ya bu kadar büyük bir Allahu Teala var ve bu Allahu Teala'ya elbette ki bir ibadet yapılmalı, kendisi tazim edilmeli diye ne oldu? Bu şekilde ashab-ı kiram kendine her zaman Allahu Teala'nın rızasını adadı. Evet kardeşlerim, ve tabii ki de insanlar nasıl öbek öbek, dalga dalga bu dine girdilerse, okuyacağımız bir hadis-i şerifte de görüyoruz ki insanlar gerçekten bu dinden nasıl girdilerse çıkmayı da gayet iyi biliyorlar. Bir gün Cabir radıyallahu anh böyle bir yerde otururken görüyor ki ashab-ı kiram ağlıyor kendisi. Diyor ki ya Cabir, ne oldu, neden ağlıyorsun? O da diyor ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi işittim ve buyurdu ki insanlar Allah'ın dinine öbek öbek, grup grup, dalga dalga nasıl girdiler? Dinden de grup grup, dalga dalga o şekilde çıkacaklar buyurdu. İşte kardeşlerim, belki de biz bu hadis-i şerifin bugününü yaşıyoruz baktığımız zaman. Yani geçmiş zamanlara baktığımız zaman elbette dinden çıkma olayları, irtidat olayları olmuştur. Ama bu dönemdeki kadar fazla olmuş mudur? Ben diyorum ki olmamıştır herhalde. Yani bir araştırma yapılsa bugünkü kadar fazla olduğu Düşünmüyorum. Bugün bakıyoruz. Bir grup çıkıyor. Diyor ki biz ateistiz. Onlar ayrıldı. Bir grup buradan ayrıldı. Bir grup dedi ki biz deistiz. Bir grup dedi ki biz agnostiyiz. Bir grup dedi ki bu Kur'an işte esatirul evvelin, eskilerin masalları, masallarıdır dedi. O şekilde ne yaptılar? Dinden çıktılar. Hepsi yavaş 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 bir şekilde ne oldu? Dinden çıktılar. Ha tabii ki de kaybeden kimdir? Kesinlikle bu dinden çıkandır. Bakın kardeşlerim, biz dediğimiz gibi eğer ki layığıyla ibadet edip Rabbimize kulluk edersek Rabbim bize kesinlikle yardım edecek. Ve Rabbim kesinlikle bize fetihler nasip edecek. Bu fethi şöyle düşünmeyin. İlla böyle topraklar almak, bir yerlere gitmek değil. Ya en önemli olan kendi ailemiz perişan durumda. Kendi ailemizde ne sıkıntılarımız var. Bize ailelerimizi düzeltmek için bile Allahu Teala yardım etse, iman eden bir aile olsak, ibadetlerimizi layığıyla yapan bir aile olsak, o bile bizim için büyük bir fetihtir. Çünkü bugün insanlar çocuklarını kaybediyor, annelerini kaybediyor, babalarını kaybediyor. İmani bakımdan bu şekilde kaybediyorlar. Ama Allahu Teala yardım ederse kimse önünde duramaz. Bakın, Osmanlı Devleti sadece bir obaydı. Yani yüz çadırlık bir obaydı. Ve Allahu Teala oradan bir cihan devleti çıkardı. Çünkü niye? Onlar layığıyla iman ettiler Allahu Teala'ya. Kesinlikle yani yıkamadılar. Allahu Teala yardım ederse kimse önüne gelemez. Ama yıkılması da gerekiyorsa o zaman da kimse karışamaz. İşte biz bunlardan kesinlikle ders çıkarmamız lazım. Bu ayeti kerimeleri okuyup, ki biz kısa sureleri neden yapıyoruz? Kısa sureler hep genelde namazda okuduğumuz surelerdir. Ve bu surelere hem anlamını düşünerek de ibadetlerimizi yaptığımız zaman emin olun ki büyük bir şuur gelecek insana. Ve son ayet-i kerime, üçüncü ayet-i kerimede de Rabbimiz buyuruyor ki فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ اِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا. Yani sen hemen Rabbini överek tesbih et ve ondan marifet dile. Çünkü o tövbeleri çok kabul edendir. Şimdi burada baktığımız zaman Allahu Teala e, üç tane şey söylüyor. Fesebbih, yani Allahu Teala tesbih et, bütün noksanlıklardan uzak et Allahu Teala'ya. Hamd, hamd et Allahu Teala'ya ve istiğfar buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Şimdi bu ayet-i kerimeyi üçe bölüp de bu şekilde anlayacak olursak şu şekildedir. Şimdi Rabbimiz en başta ne emretti? Fesebbih dedi. Yani Allahu Teala'yı bütün noksanlıklardan, bütün eksikliklerden tenzih et ve onu öv. Şimdi dediğimiz gibi insanlar bu dinin bu kadar çok büyüyeceğini, bu dinin yayılabileceğini hiçbir zaman düşünmediler. Her zaman, çünkü niye aşağıladılar? İşte sizin bu dininiz bir yere gelemeyecek. Sizden işte bir şey olmaz. Her zaman bu alçaklığı yaptılar.
Ve artık hani kara propaganda çok yayılırsa gerçekten sağlam olan insanlar da ister istemez böyle bir anda hemen rehavete kapılabilirler. Çünkü fitne bir yere girdiği zaman, fitne ateşini biri yaktığı zaman ve bir süre aynı şeyler tekrarlandığı zaman insanlar ne kadar da doğru yolla olursa olsun bir şekilde kalpleri biraz tam kayacak gibi oluyor. İşte tam bunun üzerine Allahu Teala diyor ki yani insanlar bunu bekliyordu. Bu dinin olmayacağını, bu dinin ortadan kalkacağını, fetihlerin olmayacağını, Allahu Teala'nın yardımının olmayacağını buyuruyordu. İşte sen o insanlara söyle ki bütün bunlar gerçekleşti. Şimdi Rabbinizi tesbih edin. Çünkü niye? Rabbinizin her şeye gücü yeter. Allahu Teala ve huve ala kulli şeyin kadir. O her şeye gücü yetendir. Dilediğini yapar, istediğini yapar. Bunda kesinlikle şüphe etmeyelim. Ve bu şekilde de olunca işte bu fesebbih, yani Allahu Teala'yı tesbih et dediği zaman işte o zaman müminler anladı ki tamam, bizim Rabbimiz gerçekten her şeye gücü yetendir. Biz şimdi onu tesbih ediyoruz. Ve hamd kelimesine geldik. Hamd ise neden? Şimdi Allahu Teala kendisine birçok nimetler verdi. Fetihler verdi. Ve bu fetihler sonucunda da ne oldu? Güzel şeyler oldu. Müslümanlar sevindi. Müslümanlar güçlendi. Ve işte Allah bunu size nasip eden kimdir? Allahu Teala'nın yardımıdır. O işte o yüzden ne yapın? Allahu Teala'ya hamd edin. Ve kardeşlerim, baktığımız zaman son şey istiğfar. Yani Allahu Teala'dan mağfiret dilemek, tövbe etmek. Tamam mı? Bir dakika oğlum, ben şimdi sohbet veriyorum. Bitsin hemen seninle ilgileneceğim, tamam?
Ben yapacağım anne bak.
Tamam, tamam, sen de gel bakayım hadi. Kusura bakmayın. Ve istiğfarda maksat da işte artık şunu anlıyor ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberlik görevi bitecek ve ne yapmasını istiyor Rabbimiz? Yani ya Resulallah, yani senin de peygamberlik görevin artık bitecek, sen ahirete irtikal edeceksin. O yüzden ne yapmak lazım? Artık son zamanları istiğfarla geçirmek lazım. İstiğfarla geçirip Allahu Teala'ya tamamen yönelmek lazım. Tamamen bir ölüme hazırlanış. Bir gün bir Allah dostunun yanına gidip diyorlar ki efendim siz bu yaşınıza kadar bir sürü ibadet ettiniz, işte bir sürü zikirler yaptınız. Yani artık yaşlandınız. Vaktiniz de geldi demek istiyorlar kendilerine. Yani acaba biraz e, azaltsanız mı artık bu ibadetlerinizi? Ve o Allah dostu şunu söylüyor. Diyor ki siz hiçbir yarış atının son düzlüğe yaklaştığı zaman yavaşladığını gördünüz mü buyuruyor.
İşte biz de bu şekilde olmamız lazım. Bu sureden bunu anlamamız lazım. Biz nerede? Çünkü ölüm ne zaman gelecek? Nasıl gelecek biz bilmiyoruz. Ama bir şekilde gelecek. Ne bir an geri ne bir an ileri. Kesinlikle gelecek. Önemli olan biz nerede ölmek istiyoruz? Nasıl ölmek istiyoruz? Elimizde tesbih ile Allahu Teala'ya istiğfar ederken mi? Ona hamd ederken mi? Onu tesbih ederken mi ölmek istiyoruz? Yoksa batıl yollarda mı ölmek istiyoruz? Bakın kardeşlerim, unutmayın. Ölümün vakti kesinlikle şaşmayacak. Önemli olan o ölüm vakti geldiği zaman sen neredeydin? Gece ölüm seni bulduğu zaman haram ortamlardaysan o haram üzerine öleceksin. Ama gece kalkıp teheccüddeysen teheccüde öleceksin. Bunun kararını biz veriyoruz kardeşlerim. Unutmayın. O yüzden Rabbim kendisine layığıyla ibadet etmemizi, en güzel şekilde kulluk etmemizi nasip eylesin. Ve kardeşlerim kesinlikle ve kesinlikle unutmayın ki Rabbimiz eğer biz layığıyla kendisine ibadet edersek işte o zaman fetih gelecek. O zaman fetih gerçekleşecek. Dediğimiz gibi en büyük fetih de nedir? Kesinlikle şu kirlenmiş dünyada, şu internet ortamında, şu filmlerin, işte haramların tamamen kalbimize aktığı ortamda bunları çıkarıp da Allahu Teala yerleştirdiğimiz vakit işte o zaman en güzel fethi gerçekleştirmiş olacağız biz. Rabbim cümlemizin yardımcısı olsun. Rabbim hakkı hak bilip hakka tapanlardan eylesin. Batılı batıl bilip batıldan yüz çevirenlerden eylesin. Söylediklerimle önce kendi nefsimde daha da sonra da tesirini sizin üzerinde halk etmesini niyaz ederim Rabbimden. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.